Kimya Mühendisleri Odası Ege Bölgesi Şubesince hazırlanan Yaşamdan Kesitler projesinden hepinize merhaba. Ben Fikri Çiftçi. 1969 yılında Ankara Üniversitesi Fen Fakültesinden Kimya Yüksek Mühendisi olarak mezun oldum. 60'lı yıllarda ülkemizdeki sanayileşme heyecanına paralel olarak bazı kuruluşlar üniversite öğrencilerine burs veriyorlardı. Ben de bu imkandan faydalanarak Sümerbank'ta burs aldım. Mezuniyet sonrası zorunlu hizmetime Sümerbank'ta başladım. O günün Sümerbank çatısı altında tekstil, deri, yağ, seramik gibi kuruluşlar vardı. Ben ülkemizde en yaygın ve öncü sektör olan tekstili tercih ettim. Tekstil sektöründe kimya mühendisi ne yapar sorusuyla karşılaşılabilir. Genel algının aksine tekstilde yoğun mekanik işlemler yanında çok çeşitli kimyasal işlemler vardır. Ben bu işlemlerde sağlam bir kimya altyapısı ve kimya mühendisliği vizyonu gerektirdiğine inanarak tekstile adım attım. Böylece 15 yılı Nazilli ve İzmir basma fabrikalarında, 10 yılı SAGEM adıyla bilinen Bursa'daki Araştırma Geliştirme Merkezi'nde olmak üzere 25 yıl tekstil terbiyesiyle ilgili çeşitli konularda çalıştım. Bu süreçte Ege ve Uludağ Üniversitelerinin Güzel Sanatlar ve Eğitim Fakültelerinde part-time öğretim görevliliği de yaptım. Bütün bunlara emeklilik sonrası 7-8 yıllık teknik danışmanlık da eklendiğinde bu kadar yıl tekstilde çalışmaktan sıkılmadın mı diye sorabilirsiniz. Sıkılmadım. Çünkü tekstil terbiyesinde pamuk yanında viskon, polyester ve benzeri çeşitli liflerle ve bunların karışımlarıyla çalışma imkanım oldu. Tekstil malzemesini ağartmak, boyama baskı yoluyla renklendirmek ve apre işlemleriyle yumuşaklık, parlaklık, buruşmazlık, yanmazlık, çekmezlik ve benzeri özellikler vermek için çalışılan life veya lif karışımlarına bağlı olarak çok çeşitli kimyasal madde ve boyan maddeler ve apre maddeleri kullandım.
Her proses aşaması için amaca uygun maddelerin seçimi, amaca uygun reçetelerin hazırlanması, proses şartlarının denetim altında tutulmasında kimya bilimi ve mühendisliğinin kazandırdığı bilgi ve becerilerden çok faydalandım. Ayrıca moda, talepler ve teknik ilerlemeler doğrultusunda tekstil sektörü yeniliklere açık bir sektör olduğundan gerek kullanıma sokulan yeni tekstil malzemelerini, gerek bu malzemelere uygulanan yeni maddeleri, yeni prosesleri takip etme çabası bu uzun yıllar içinde bana her gün yeni bir şeyler öğretti. Öğrendiklerimi ve bildiklerimi çeşitli yayınlar, seminerler, eğitim programları, sempozyumlar yoluyla ve özellikle Bursa'da çalıştığımız yıllarda Kimya Mühendisleri Odası etkinliklerinde meslektaşlarımla paylaşmak çok güzeldi. Böyle olunca da sıkılmaya vakit kalmadı. Bütün bu nedenlerle yeni mezun kimya mühendisleri arkadaşlarıma tekstil terbiye sektöründe ya da maddelerin üretiminde çalışmalarını önerebilirim. İnsanlık var oldukça giyime ihtiyacı olacağından tekstil sektörü de var olmaya devam edecektir. Ayrıca içinde yaşadığımız korona günlerinden sonra yeni bir Türkiye'de kimya ve tekstil endüstrilerinin daha güçlü hale gelmesinde genç kimya mühendislerine çok iş düşecektir. Benim ilk çalıştığım yerim olan Nazilli'de Sümerbank Fabrikası biliyorsunuz Büyük Atatürk tarafından açılmıştı. Açılış töreninden sonra Atatürk dokuma salonuna girer, dokuma tezgahları aniden çalışmaya başlayınca oluşan büyük gürültü üzerine işte bu musikidir der. İşte bu sanayileşme heyecanıdır. Sözlerimi bağlarken evlerimize kapandığımız bu koronalı günlerde bu projeyle bana bu heyecanı veren Kimya Mühendisleri Odası Ege Bölgesi Şubesi'ne içten teşekkür ederim.